Beni kabul et.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Hoş geldiniz videoma. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Alabilir miyim?
Evet. Hayır, temizliğe girmeyelim. Savaş topu.
Savaş topu açacağım zaten. Evet arkadaşlar.
Ben savaş.
Godzilla yıkımı gelecek. Birkaç gün sonra. E, Tornavida'yı alıyorsunuz. Çok güçlü Godzilla oluyorsunuz falan filan işte. Neyse ben de karakterimi seçeyim, maça başlayalım. Almina'ya hoş geldin diyebilir miyiz?
Ben buna da aynı.
Bu benim ilk videom arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Lütfen bir like alabilir miyim?
Melodi.
Çok özür dilerim. Lütfen bak like atın. Sizin için o kadar kasıldım. Öyle videoya başlattım. Bak yetmiş beş karakterim. Melody gel. Lily geliyor. Merhaba arkadaşlar. Lily bu. Ben neden merhaba arkadaşlar diyorum ki? Mesela Almina ile hemen başlayalım. Çoğu videomda ben Almina ile olmaya çalışacağım.
Melodi.
Güçlü bir aile olabiliriz arkadaşlar. Like atın hadi.
Hadi hadi.
Güçlü bir aile olalım. Tamam hadi başımıza başlayalım. Lili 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 yuvarlak için alacağım. Bu arada arkadaşlar Melody tam savaş topu.
Ece.
Bak topu ileri atacaksın, ultinle gideceksin değil mi Almiş?
Ece sen beni koruyacaksın. Topu alacağım ben. Tamam mı?
Almiş.
Topu al. Onların kalesine götür, topu alacaksın.
Almiş. Ne diyorsun sen? Benim burada bir, bir buçuk canım var. Neyse gol yedik.
Ya aferin Ece, aferin.
Ya gol yemek ne be?
Ya benim tablet.
Ya.
Bir şey oldu benim tablete.
Aynen internet gitti arkadaşlar. Oo abi orada bayağı bir büyük çatışma var. Çatışmaya dalmazsam olmaz. Melody öl ulan.
Aferin. Bitti.
Abi Allah aşkına ben savaş topunda çok kötü oynuyorum ya.
Savaşçı seçiyor, ne alaka benim?
Soygun açabilir miyim?
Ben soygun iyi değil.
Sıcak bölge. Ne? Neyse arkadaşlar. Ben bir şeyi alayım.
Buna ha, aynı karakterle oynayamıyoruz.
İki dakika ben maçı başlayana kadar duruyorum. Sonra video elli dokuz dakika. Ne herhalde. Evet. Hemen açtım. elli dokuz dakika dedim ya. Birkaç dakika sürüyor. elli dokuza yakın. Sonra videoyu kapatıyor. Annem o da biliyordur değil mi Almiş? Biliyor musun?
Aynen.
Arkadaşlar çok fazla dakikamız kalmadı.
Na na na. Oh, canımı hemen doldurmam gerek.
Bu videodan sonra ben hemen bitiş şeyini yapacağım. İnşallah kazanırız. Değil mi Almiş?
Aynen. Öl şerefsiz.
<laughs> Almiş bitiyor ama. Bu ben ne yapacağım?
<laughs> Oo.
Aa!
Kırmızı kırm, kırmızı takımdan bir kişi lan ne vuruyor lan bana?
Ananı. Onu ben öldürdüm.
Aferin.
Dön dön. Öl şerefsiz.
Şerefsiz. Ananı.
Şeref. Şerefe. Almış.
As. Nasıl öldün lan?
İkisi bir arada saldırır bana. Ben ölürüm.
Ben de öldüm. La ay ölürken o kişiyi öldürdüm.
Öl! Öl! Gondonu. Ama bana ne, bana ne, bana ne? Arkadaşlar görünüz ateş etme videoyu izleyeceğim. Ateş ettiğini herkes gördü. Ateş ettiği ölmesi lazımdı bana.
Ananı. seksen can.
Ölmüş ne sultan lan.
Öldürdü beni şerefsiz.
Arkadaşlar bu maçın sonunda kaybedebileceğiz. İnşallah kazanırız diyorum.
Hiç.
Adam zaten hiçbir şey yapamaz bir kişi. Oha Nisa ölmedi mi? Neyse arkadaşlar.
Kaybettim. Şey oynayalım mı çift hesaplaşma?
Şimdiden. Neyse videoyu bitireyim vermiş ben. Evet arkadaşlar şimdiden size görüşürüz. İyi günler dilerim.
Çift çift hesaplaşma.
Tabii ki de benim kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Çift hesaplaşma.
Lütfen arkadaşlar, hadi görüşürüz. Gülü gülü.